Çok şanslısınız Irmak Hanım. Yani çoğu insan çocukları sever ama iyi anlaşamaz. İnşallah sizin de en yakın zamanda çocuğunuz olur.
Yaptığın planlar işe yaramadı değil mi? Zengin adam tavladığını zannettin ama almaya heveslendiğin serveti ellerinle bana verdin.
Senin çözümün ancak gelip benim kapımda yardım dilenmek olur.
Kenan'la biraz mesafeli olsan diyorum. Olması gerektiğinden daha mı fazla samimiyim?
Irmak'a çok üzüldüğünü biliyorum, görüyorum. Bir abinin kardeşiyle ilgilendiği gibi ilgilenip kol kanat geriyor.
Bazen ne fark ediyorum biliyor musun? Senin benimle birlikte olman hayallerinden vazgeçmen demek.
İşte kaderimin değiştiği an.
Biz de senelerce ne hayal ettik. Ne umduk, ne bulduk.
Peki biz?
Biz ne zaman biz olabildik ki? Bundan sonra da olmamız çok zor. Boşanmak en doğrusu.